Burun estetiği ameliyatı tüm dünyada olduğu gibi aslında Türkiye'de de en sık yapılan estetik operasyonlardan biridir. Bize burun estetiğiyle başvuran hastaların aslında büyük çoğunluğu neredeyse yüzde kırka varan oranda burun tıkanıklığı nedeniyle bir ameliyat olması gereken hasta grubudur. Hastalar burun tıkanıklığı nedeniyle bir ameliyat olma gereksinimleri yanında aynı esnada bir burun estetiği operasyonunun da aynı anda yapılmasını isterler. Bizim için de aslında bu çok tercih edilen bir durumdur. Çünkü daha önce burun tıkanıklığı nedeniyle ameliyat olmuş hastalarda o septum denilen orta tabakayı oluşturan kıkırdakların alınmış olması hem orada bir eksik doku yaratıyor hem de yapışıklıklar oluşturuyor. Aslında bu septumdan alınan kıkırdakları burnun yeniden şekillendirmesi için yapı taşı olarak kullanıyoruz. Bunların daha önceki ameliyatta alınmış olması bizim elimizdeki yapı taşını azaltıyor. Bu özellikle revizyon rinoplastilerde ya da zor burunlarda hastanın kıkırdak ihtiyacının artmasından dolayı kulaktan ya da kaburga gibi bölgelerden ekstra kıkırdak alma gereksinimi yaratabiliyor. Eğer birinin burun tıkanıklığı varsa ve burun estetiği ameliyatı düşünüyorsa da hani bunların ikisinin beraber yapılması bizim için çok daha tercih sebebidir. Çünkü daha önce burun tıkanıklığı geçirdikten sonra burun estetiği ameliyatının yapılması bizim için çok daha zor bir cerrahi gerektiriyor. Bu yüzden biz eğer burun ameliyatı olmayı düşünen hastalarda burun tıkanıklığı da mevcutsa iki ameliyatın beraber yapılması hem hasta hem de doktor açısından oldukça konforlu bir yöntemdir.